Nasıl geliyor? <laughs> Merhaba Elif.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kedime mama vereceğiz. Gloria nerede diyebilirsiniz ama iki tane kedim var.
Elif, bu sanki biraz sokak kedisine benziyor.
Evet, sokak kedisi. Aslında Gloria da öyle.
Sen bir sokak kedisi misin? Bak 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 bak, yem arıyor bak. Bakalım acıkmış mı?
Bu da en iyi marka Whiskas.
Oo Elif, sen sokak kedilerini Whiskas'la mı besliyorsun?
Hayır, sokak kedilerim değil. Bu benim kedim.
<laughs> Senin kedin mi?
Benim kedim.
Ama sokakta bu. Aha.
Eve almam annem izin verse aslında eve de alırım arkadaşlar.
Tamam tamam, dur, çok verme. Yani yedikçe verirsin. Niye biliyor musun? Çünkü yediğinden fazla verirsen karıncalar yiyor.
Ya yaş mama alacaktım da alamadım.
Arkadaşım beğendin mi? <laughs>
Bu arada arkadaşlar <laughs> hasta olmuşum, sesimi takmayın.
Tamam.
Sesim gitmiş biraz.
Geçmiş olsun. Havalar gitgide serinliyor. Demek bu kedi senin ha?
Evet. Ama ismi koymadık daha.
<laughs>
İsim koymadık.
İsim ne koyacaksın?
İsim istiyorsanız videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Eğer 8000 olursak hep beraber buna güzel bir isim bulalım.
Tasma da alalım.
Evet. Sizce?
Bir de yuva yaptıralım.
Sizce ne olsun? Bence
Beşiktaş.
hayır.
<laughs> Siyah beyaz.
Hayır ya, Beşiktaş olmasın.
Tamam tamam, Beşiktaş olmasın. Kötü kötü nasıl yiyorsun sen ya?
Değişik bir isim. Gece olsun.
He?
Gece olsun.
Siyahlığından dolayı mı?
Evet.
Gece maşallah iştahlı, acıkmış. Tabii sokakta olduğu için bir ev kedisi gibi sürekli beslenemiyor. Acıkıyor sen olmadığın zamanlarda. Elif bu kediyi uzun süreden beri besliyor arkadaşlar böyle dışarıda. Elif de her zaman tabii buraya gelemiyor. Okul da var.
Okul arkadaşlarıma selam veriyorum. Asya'yı çok seviyorum. Asya'ya, Öykü'ye, Elif Gökçe'ye, Ecrin'e, Melis'e, Belina'ya, tüm sınıf arkadaşlarıma selam.
Bu videoyu beğenmeyi unutmasınlar o zaman, madem bu kadar selam söyledin sınıf arkadaşlarına. Değil mi? Evet, Elif'in sınıf arkadaşları, bu videoyu beğenmeyi unutmayalım. Çok güzel maşallah. Ay Elif iyi acıkmış ha, baksana.
Aslında bence bu mamayı çok sevdi Whiskas.
Evet, en güzel.
Bayağı dolu.
En güzel, en kaliteli şey mama. Tamam. İyi Elif, o zaman bu videoyu beğen tuşuna basmayı unutmasınlar. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar.